Ah, uyandım ya. Hmm, şöyle yataktan kalkayım. Bu şehre de yeni taşındım, artık bir iş bulmam lazım. Şuralarda iş, iş yeri var diyorlardı. Buralara bir göz atayım. Şurada zaten köylüler yaşıyor. Köy falan var. Dur şöyle bir göz atalım. Bence güzeldir ya. Bir işi falan sorayım bir. Yani kaç lira veriyorlar karşılığında. Yani ona göre. Ne kadar da toprak varmış burada ya. Gideyim şöyle. Ha, burada da, buradaymış gerçekten. Ah, merhabalar. Merhabalar. Ne istiyordunuz? İşe mi başvuracaksınız? Aa, evet evet burada işe başlayacağım. Güzel görünüyor. Şu kapıları da kapatalım. Ne işe başlayabilirim yani? Bir iş başvurusu yapabilir miyim? Ha, şurayı mı öneriyorsunuz? Tamam. Ben bakayım şuraya. Hadi bakalım. Yarın mı başlayacağım? Tamam. Evet, çok mutluyum ya. Yarın ilk defa bir işe gireceğim. Bakalım. Bakalım bakalım. Sokağa biraz gezelim yani biz. Çok merak ediyorum ya. Burada da park varmış ha. Parkta biraz o, o, o kim ya? Şu adama bir sorayım, durumu iyi mi ya? Beyefendi iyi misiniz? Aa, iyi şey değilim ya. Ya beyefendi. Ha. Gerçekten mi yani bir yardım? Ayıptır sorması da dileniyor musunuz siz? Evet, evet ben dil, dileniyorum yani. Yani zor durumdayım be. Ha tamam. Yatağınız var mı peki? Yok vallahi yok. Tamam, gelin benimle size bir yer bulalım. Gelin. Arkadaşlar dilenciye bir yer bulacağız. Ev yaptıracağız. Ben bir ustaya gideyim ya. Şu dilenciye bir ev yaptırayım. Acıdım adama ya. Ustanın yeri de şuradaydı herhalde. Bakalım. Abi geliyorsun değil mi benimle? Ha arkadaşlar geliyor. Muhammed Usta'ya bir gidelim. Alo. Ha Muhammed Usta. Merhaba merhaba merhaba. Ne yapıyorsun? Ha iyiyim iyiyim. Şurada bir dilenci adam vardı şu. Ne? Ev yapar mısın ona be? Parayı da ben veririm. He tamam yaparım yaparım. Kaç lira söyleyeyim mi? Çekil koyun be. Kaç lira abi? Ya yaparım yapmasına da.
Şimdi ev fiyatları uçtu. Sana e, sana yirmi bine yaparım abi. Tamam. Al burada paran. Tamam. Tamam, ben ne zaman geleyim? Abi vallahi bir ay, bir ay bilemedim, iki ay olur. Tamam mı? Tamam abi. Hadi yine yaşadın ha. Tamam abi, ben gideyim o zaman. Tamam. Sen de git dilenci. Tamam. Görüşürüz. Görüşürüz. Gideyim arkadaşlar. Birisinin daha hayatını kurtardık. Şimdi uyumaya gideyim. Zaten çok yoruldum. Şöyle. Şöyle. Aa, orada da eğlence adası varmış ya. Ben evime nasıl geri çıkacağım ya? Dur şöyle gideyim. Evet. Neredeydi benim evim ya? Evime gideyim ben. Yarın bakarım ustaya. Artık uyumalıyım. Artık uyumalıyım. Şöyle uyuyayım. Bir gün sonra. Kalktım ya. Hah, yanlış kapıymış. Burada bir ara gideriz. Ama şu anda değil. Hı, bakalım usta ne durumda. Gideyim bakalım. Oo abicim. Dur. Çalışmalar başlamış. Evet evet vallahi başladı. Abicim durumlar ne? Ha, vallahi görüyorsunuz işte evi yapıyoruz yani. Arkadaşları da çağırdım. Merhaba merhaba. Ha, size de merhaba. Bir görebilir miyim evi? Görün görün. Ana çok güzel olmuş ha. Şu yerleri de yapacaksınız değil mi? Yapacağız arıları, yapacağız. Tamam. İki saate biter herhalde burası. Evet evet ya, bir ay demiştim de. İki saate biter oldu. Ben de şuralara biraz yardım edeyim. Kazıyım şuraları. Vallahi çok iyi olmuş ya. Çok iyi gidiyor. Tamam, siz devam edin buna. Tamam tamam abi, devam ediyoruz. Tamam hadi görüşürüz. Tamam, dilenciyi de hallettik yani. Çok iyi durumda evi. Hmm.
Ben bir saray ziyaretine gideyim. Saraya ziyaretim vardı. Herkes beni konuşuyor ya. Şöyle ziyarete gideyim. Yani. Ayıp olur. Aa, merhabalar. Askerler, ben geldim ben. Açın kapıyı. Ben mi kıracaktım? Aa. Buraya demir koyuyorum, siz düzeltirsiniz, tamam mı? Hadi. Çıkalım bakalım. Buradan değil mi? Nereden giriliyor be? Buraya. İçeri alın alın beni. Alın alın beni içeri ha. Girdim içeri arkadaşlar. Evet. Şurada şeyin odası var. Neydi adı? Prensesin oraya girmiyoruz. Şurada da kralın odası var. Oraya da girmiyoruz. Üst kata bir ziyaret edelim. O üst katta ne güzelmiş ya. Teras falan var. Çok güzelmiş. Masa falan da var. Çok güzel böyle. Masanın üstünde yatak koyuyor ya. <laughs> Çok güzel masa var. Evet. Yemek yiyeceğiz değil mi biz? Hadi yiyelim. Arkadaşlar. Ben gidiyorum. Ziyaret edelim, bir kralımızda izin varmış sadece bugünlük. Sessizce girelim. Kralımız, sizi çok seviyoruz kralımız. Diz çökeceğim. Kralım. Kral da ne izliyormuş öyle ya? Burada zili var. Tabii çalmıyor. Yanlışlıkla çaldım. Kaç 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 kaç. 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 Nereden kaçacağım? Dur oradan atlayacağım. Askerler beni kovalıyor. Gelmeyin gelmeyin. Gelmeyin, ben zararsızım. Allah. Geliyorlar. Gelmeyin. Vallahi zararsızım. Ah. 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 Çok zor kurtuldum. Ah. Hala geliyorlar. Peşimde bir sürü asker var. Ben ne yapacağım ya? Bak bari şurayı düzelteyim, beni affedin. Beni affedin, şurayı düzeltirim bak. Aha düzelttim. Ya bu suç mu? Allah. Geliyorlar vallahi, geliyorlar vallahi, geliyorlar. Vallahi geliyorlar. Ana vallahi geliyorlar. Buraya ben niye chat koydum? Heh. Allah.
Gelmeyin gelmeyin. Askerler beni kovalıyor arkadaşlar. Dur. Dur dur dur. Şurada saklanabilirim. Sadece madenciler girebilir ama başka saklanacak bir yerim yok. Allah. Allah. Haydi. Lava düşmem inşallah. Aa, Allah. Heh. Burada güvendeyim. Lava değmezsem şöyle. Heh, tamam beni bulamadılar. Biraz zaman geçsin. Gitmişlerdi ya. Hı. Tamam herhalde gitmişlerdir. Ben nasıl çıkacağım buradan? Çıkayım şöyle. Çıkayım. Şöyle çıkıyorum. Şuradan çıktım. Heh, gitmişler. Dur. Çıktım. Çıktım çıktım çıktım. Dur. Ustaya gideyim bir evin ne durumda olduğunu sorayım. Gideyim şöyle. Gidelim bakalım evin hali nasıl. Abi ne ara yaptınız bunu abi? Merhaba. Merhabalar. Bak ev bitti. Abi bu iki ayda bitiririz diyordum da bu evin şıklığı ne böyle? İçini bir gezebilir miyim? Gez gez. Şurası biraz sorunlu ama yani işe yarar. Şuradan açabilir mesela. Tek sorun evin içine girilemiyor. Abi şuna bir şöyle bir düzeltme yapsam abi. Bir tane düzeltme yapsam. Şöyle bir tane düzeltme. Evet. Bence böyle daha güzel oldu. Dilenci daha çok sever bunu. Hadi görüşürüz o zaman. Çok güzel gözüküyor. Tabii şu demir blokları biraz olmamış da. Çok güzel oldu bence. Değil mi? Evet çok güzel oldu. Çok güzel. Hadi ben gidiyorum o zaman. Git git. Biz de gideriz birazdan zaten. Ben de dilenciyi çağırayım. Oradaydı hala. O sanırım. Neredeydi bu ya? Yanına gidelim bakalım. Şuralarda bir yerdeydi aynen. Dilenci. Neredesin abi? Şuradaydın değil mi? Ben senin buradasın diye hatırlıyorum. Abi ben dilenciyi arayayım. Neredesin? Bir yerlerdeydin sen ama.
Ha, sanırım gördüm. Şurada dolanıyor. Dur ben yanına gideyim. Ana gelmiş bile. Ha, beğendin mi evini? Beğendim beğendim. Vallahi Allah senden razı olsun ya. Evet işte burada artık istediğin şeyi yaparsın. İstersen yatarsın şurada gece olunca. İstersen şurada yemek yaparsın. İstersen şurada eşya yaparsın. Tamam mı? Tamam abi, görüşürüz. Eyvallah. Tamam, görüşürüz görüşürüz. Hmm. Ne kadar ya iyi, iyi bir adam ya. Ha, ben işe başlayacaktım değil mi? Hemen işe doğru gideyim. Şöyle. Çok hızlı gidiyoruz. Çok hızlı gidiyoruz. Çok hızlı gidelim şöyle. Şöyle gidelim. Neredeydi iş? İş yerini gördüm. Şuradaymış iş yeri. Evet. Gelebilir miyim? İşe başlayacaktım da ben bugün. Ben. Tamam. Geleyim şuraya. Burası mı? Ne güzel. Burada burada böyle çakıl mı şey yapacağım ben? E bu kolaymış. Kolaymış. Hatta bunu direkt şöyle yapabilirim. Şöyle yapabilirim direkt bunu. Şöyle da hop şöyle yapabilirim yani. Tamam, ben şöyle çakılları kırayım. Buradan iyi para kazanacağım. Sonra da kendime iyi bir yeni bir ev alacağım. Bu nasıl ev ya? Benim evim çok kötü yani. İyi oluyor mu? Evet, iyi gidiyorsun, iyi. İyi gidiyorsunuz. Tamam. Ben biraz çalışayım şurada akşama kadar. Şöyle.
İkisi de aynı anda. Bu kolaymış. Tamam. Ben böyle çalışayım. Akşam olana kadar. Çok yoruldum ya. Çok fazla da çakıl oldu. Evet. Kaç lira kazandım? Bakalım. Kaç lira kazandım? Dur aşağı inmiş. O çıksın söylerim. Heh, geldi. Heh, kaç lira kazanmıştım ben? Ya vallahi buradan bir yirmi bin lira bilemedim. Pardon. yirmi bin lira kazandınız. Oo, çok iyi. Biraz daha çalışacağım. Kaç lira verirsiniz? bir milyon veririm ama çok çalışırsınız. Tamam, bir milyon vereceksiniz. Tamam, o zaman ben çalışmaya başlayayım. bir milyon ama söz mü? Tamam, söz söz. Çok güzel ya, A S M R gibi. Niye ben şüpheli çakır şey yapıyorum acaba? Evet, bir sürü çakırım oldu. Evet, şimdi kaç lira? Hala değil. kırk bin liram oldu. kırk bin. Ben böyle çalışayım bir akşama kadar. Artık akşam oldu ya. Çok yoruldum. Yeter mi? Ve bir milyon oldu. Tamam, bir tane daha yapayım hadi. Tamam. bir milyon lira kazandım demek değil mi? Evet, bir milyon lira kazandım. Tamam. Şimdi ev alalım. Şimdi bir tane ev alalım. Emlakçıya gidelim. Şurada emlakçı abi vardı. Bu saatte açık mıdır acaba? Neyse gidelim biz. Geldim işte. Akşam akşam. Ha emlakçı abi. Ne yapıyorsun? Aa merhaba. İyiyim iyiyim. Ev mi alacaksın? Evet, ev alacağım ya. Aa, hayırlı olsun. Nereyi kiralayalım sana? Nereyi satın almak istiyorsun? Satılıkları göstereyim ben sana istersen. Göster abi. Bak satılık buralar var. Bak şimdi.
Buralar mı var? Evet abi, buralar var. Ha. Yani her yere taşınayım da. Şuraya taşınmasam olur zaten, patlattım orayı. Evet yani. Her yer çok güzel görünüyor hepsi. Buralar değil mi? Evet, bir tek buralar var yani satılık. Tamam, buraları da kim satmaya cesaret etmişse. Tamam. Buralardan bak şu olabilir. Ha tamam. Sen o zaman deniz kenarında bir yer yaparız. Tamam. Hatta hazır duruyor değil mi? Yani yaparız lafın gelişi değil mi? Aynen lafın gelişi ya. Hazır zaten. Git bak bakalım güzel mi? Tamam. Şurada zaten. Tamam tamam gidiyorum ben. Arkadaşlar iyi mi olacak, iyi mi olacak? Hemen gideyim. Geldim işte. Denizin kenarındaymış. Çok güzel ya burası. İçine bakalım. Boştur ama. Görünüşü. Ne bakalım. Oo, ışık da varmış. Şuraya zaten televizyon yaptıracağım. Usta çağırırım, yapar. Şimdi mobilyalarımı taşıyayım. Şuraya. Şu yeni eski evimi de özlemişim ha. Şöyle. Eski evimde de ne anlarım vardı be. Şu mobilya Allah. Şu yatağı alayım. Şu portalda kalsın. Zaten başka bir şey de yok ya. Şu suları da sadece şey yapayım. Boşaltayım. Başka bir şey yok ya. Ve şunları alayım. Onlar da benim için özel şeyler. Yani boşaldı. Çok da bir şey yok. Tamam. Aldım eşyalarımı. Şuraya götüreyim. Dur. Son bir kere kontrol edeyim eşyalarımı. Dur. Alayım. Heh, yerde kalmış. Dur alacağım. Şurada mıydı? Şuraya geldi. Evet. Şöyle. Bir de şeyleri de alayım şuradan. Tabelalar, suları da. Ha, tamam. İsteyen havuz yapar oraya, havuzu doldurur. Tamam, şöyle. Evet. Geldim. Şöyle yatağı. Çok ağır. Oh, koydum onu. Şuraya televizyonumu da şuraya yaptırırım. Şuraya yakışır. Şuraya da şöyle. Çok güzel bir şey yaparım yani.
Evet şimdi şuraya bilgisayarımı da koyayım, yeni aldım. Kurayım şöyle bilgisayarımı. Kuruyorum. Kurulumunu yapıyorum ben. Hemen şöyle malzemeleri alayım bir. Şöyle alayım, alayım. Neredeydi? Evet. Kurulumunu yapayım ben de. Şöyle. Evet. Bilgisayarım oldu. Kurdum bilgisayarımı da. Evet. Bilgisayardan böyle oyun oynayabilirim. Bir de dokunmatik de oluyor. Şöyle yatağıma otururum. Şöyle oturdum. Oyun oynuyorum. Bir dakika, gerçekten oyun açtım. Dur. Ha. Ha. Şuraya da masamı koyayım. Heh, çok güzel oldu. Çok güzel oldu evim. Bayağı iyi oldu ya. Yeni ev de aldım kendime. Şimdi usta, usta çağıracağım bir tane eve. Eve bir tane usta çağıracağım. Şimdi usta çağırsam fena olmaz yani. Çünkü televizyonun kurulumunu bilmiyorum. Bir de aa, merhabalar. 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 La, ne oldu? Suya düştüm. Merhabalar, merhabalar. Merhabalar abi. Evet, siz mi benim evimi yapacaksınız? Evini yapmış zaten kardeş. Ha pardon, televizyonumu. Evet evet, tanıştırayım ben. Ekin. Ekin mi? O kız ismi değil miydi? Elo diyorlar aslında bana da. Elo deyin siz bana. Tamam. Elo abi. Şimdi şu televizyonu. Gel buraya. Gel abicim Allah. Hmm. Geliyorum mu abi? Geliyorum geliyorum ben. Şu televizyonu şuraya yapacağız abicim. Tamam mı? Abi. Abi neredesin? Abi gel gel. Ha, burada mısın? Ya ne oluyor? Bak şimdi şu televizyonu şuraya yapacağız, tamam mı? Tamam tamam yaparız. Şimdi televizyon malzemeleri bunlar mı? Dur.
Bunlar mı? Burada mı var? Heh. Şöyle tele şeyi koyalım abi. Ay kaldır bakalım. <laughs> Oh. Dur. Henüz açılmaması normal değil mi?
Bir ülkenin başkanı bana çok benziyormuş. Bir gün karşılaştık.
Abi şu televizyonu kurmak ne zormuş ya.
Dükkanda gördüğümde hemen benim makamıma oturdular. Ben de seni
Güzel bir görüntü var mı abi? Bunun içinde. Deminki güzeldi. Heh tamam. Bu kalsın abi. Şimdi kabloları bağlayacağız değil mi? Tamam. Bağlayalım abi kabloları. Burada değil mi? Hmm. Ver abi kabloları. Ee, şuradan. Şöyle. Ee, kabloları geçirelim şuradan. Şöyle. Kabloları şöyle geçirelim. Çalışma masasına. Şuradan da şuraya geçirelim. Abi tamam, sen gidebilirsin. Televizyon da açıldı. Televizyonu da yaptırdık. Abi gitsene. Git abi. Tamam gitti. Tamam. Şuradan da televizyona bağlayabiliriz sanırım. Yok, şuradan şöyle altın, yatağın altından geçireyim. Şöyle tamam. Getir, geçirdim. Kablonun şu arasından da geçireyim. Aradan. Ee, eh, eh, tamam geçirdim. Televizyonum da oldu. Çok güzel. Tamam. Tamam. Evim de oldu. Tamam. Ben gideyim. Nasıl gideceğim? Hmm. Evet. Çok güzel evim ya. Her, evet arkadaşlar, herkese görüşürüz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bugün bir dizi çektik böyle. Dizinin birinci bölümüydü bu. Şu anda hayat, hayatın yükselişi gibi bir şey oldu bu. Şimdi sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ve bay bay diyeceğim, dur. Ben tekrar düğün yapacağım da. Şöyle gelin bu tarafa. Hoşçakalın.